Merve Güleç'i kaldırma fikri seninmiş.
Doğrudur.
Sizin hanenizden alınıp başka bir yere kaldırılmanız var.
Evet, kaldırmışlar.
Yani dolayısıyla ya kötü niyetli olsalardı?
Kaldırma var.
Hülya var ya aradaki, makyajlı olan. O dedi ki böyle bir şey yapalım dedi. Ben de dedim asla yapmayalım.
Hayır şimdi sorgu odaları böyle karanlık, tepeden tek ışık falan oluyor ya. Yani bunun psikolojik olarak bir karşılığı var mı? Bunu yaparken neyi amaçlıyorsunuz?
Helal olsun be. Ha şöyle ya. Böyle delikanlı ol canım ye ya.
Uğur'u hapse atacak mısınız?
Yani şimdi hiç kimseye bir şey olmasa da bir şeyler olduğu kesin.
Ruh hastası mısınız?
Diyorlar ama.
Sorması ayıptır.
Sorma o zaman!
Bir elimizden tutan olmamış ki komiserim. Rol modelimiz yok yani. Bu budur, şu şudur diyenimiz yok. İş görüşmesine gidiyorum. Uğur diyorum. Bana İngilizcem var mı diyor.